Mücadelenin ardından yanımda kazanan tarafın deneyimli isimleri ve Emir'le birlikteyiz. Beyler, öncelikle tebrik ederim. Bugün muazzam bir mücadele çıkarmayı başardınız. Jeneriklikte bir gol vardı, altını çizmek istiyorum. Harika bir takım oyunu, biraz hırs gerçekten. Bugün güzel mücadele etti. Kaptan, seni ve takım arkadaşlarını tebrik edeyim. İlk sözü Emir'e bırakayım, Emir.
Abi ikisi de Aspasat takımının oyuncusu bu arada. Özellikle takımı ve biraz hırs takımına başarılar diliyorum. Tabii ikisini burada görmek istemeyiz. Çünkü birazdan bizim de maçımız var ama ayaklarına sağlık diyeyim, antrenman oldu onlara.
<laughs> Kaptan, senin de maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Güzel mücadeleydi. Sonunda biraz tatsız bir olay oldu ama <laughs> olsun, güzel mücadele ettik.
Orada başladı, orada bitti diyelim.
Orada başladı, orada bitti yani. Saha içinde güzel mücadeleydi. Herkesin ayağına sağlık.
Mertan, son söz sende.
Ben hızlıdan laflarımı söyleyeyim ondan sonra. Rakibi ilk önce tebrik ediyorum. Güzel bir mücadeleydi.
Evet.
Biz çok net bir oyun oynadık.
Arda'ya rağmen.
Geliştirmemiz...
<laughs> Şaka bir yana tabii canım.
Yok, Arda da
Genç oldu, hatalar oluyor.
Genç olarak bence takım olarak kompakt ve güzel bir oyun sergiledik.
Genç hatalar oluyor.
Mutluyuz. Kazanmaya devam edeceğiz diyelim. Net bir galibiyet aldık. Biraz rahatlamayla beraber bir fark kapandı ama onu da sonlara doğru düzeltip kazanmayı bildik.
O zaman beyler şöyle yapıyoruz. Öncelikle biraz hırsa, sonrasında Aspasat'a hem playoff yolunda hem şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.